Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte zorlu moddayım. Çabuk anlatmam lazım. Ee, odun topladım. Şimdi bunu açacağım. Şöyle sandıkta. Uy tamam, demir yapabilirim. Demir yapabilirim arkadaşlar. Şunları birleştirelim. Aldım, aldım, aldım. Tamam, çok iyi arkadaşlar. Bu ne basılı? Oo! Oha, verimlilik üç. Bir saniye o zaman. Hiçbir işe yaramıyor. Ama bu kaç vurur? Abi bu ne ya? Çok az vuruyor. Neyse. Şöyle. Tamam arkadaşlar. Ödümü koparttın at. Şimdi. <laughs> Merhaba. <laughs> Ee, benim hemen gitmem lazım. Şöyle görüşürüz. <laughs> Şuradan odun toplayacağım arkadaşlar. Ve madene gireceğiz. Bu arada zorlu moddayım. Bakın kalplerime. Kalplerimden anlaşılır. Ejderha gibi maşallah. Hemen gidelim. Bu arada arkadaşlar bu saatte video çekmeyeceğim. E, işte bir nedenimiz var. Nedenini söyleyemedim. Nedenimiz var. Tamam. Şunu da şöyle. Oyunun sesini biraz açayım ya. Şimdi gidelim. Şurada maden. Oley, maden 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 maden. Ee, umarım büyük bir madendir. Şükrediyorum. Yani demir bulunacak bir madendir umarım. Evet, büyük maden gibi gözüküyor. Girdiğimde giremiyorum. Bence büyük madendir. Aynen, çok büyük. Yani aa, büyükmüş lan. Evet, büyükmüş. Hemen taş eşyalar yapalım. Evet, biraz karanlık. Benim ışığım az. Hayır. O zaman oyun modunda bir şey vardır. Ses, ses. Hava durumu.
Heh. Müzik kutusu notu, oyuncular. Video. Neyse neyse. O parlaklık. Bir saniye arkadaşlar. Video. Tamam. Ee, bence hiçbir katkısı olmadı. Neyse biz toplayalım. Şöyle şöyle. Kaç tane? Tamam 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 tamam. Şimdi ya ben niye bunu aldım? Hı. Ee, ya bak gerçekten gıcık oluyorum. Hı. Tamam. Şimdi ya neyse ben şunu alıp gidiyorum. Buradan kömür de toplamam lazım ki meşale yapabileyim. Evet. Hadi daha fazla çıksın. Göremiyorum. Bu kemir mi? Kemir mi? Aa. Tamam, kömüre çok ihtiyacımız var arkadaşlar. Hemen yapalım. Tamam, şimdi gidiyorum. Allah! Abi bu ne? Ben buna hazır değilim. Bir saniye. Tamam. Tamam. Hazır mıyız ya? Bilemiyorum. E, zorlu mod şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Envanter koru var mı? Envanter koru var mı? Envanter koru var mı? Umarım vardır. Kahretsin. Bu yüzden hemen oyundan çıkmamız lazım. Vallahi billahi gıcık oluyorum. Bak. Ya olur artık. Tamam. Şimdi hileler. Ya zorlu mod, ben seni niye şey yaptım ya? Allah'ım. İyi, yapacak bir şey yok. Yapacağız böyle. Dayanacağız.
Tamam. Oha. Bir saniye, zombiler ha buradaymış. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Hayır. Oh. Of. Dol artık. Dol. Öleceğim. Ben dışarı çıkacağım arkadaşlar. Ya sen niye oraya çıkmıyorsun falan diyebilirsiniz. Vallahi ölürsem çok kötü olur. Oh, kaç. Abi bunlar çok güçlü. Yani normalde zombi üç kalp falan götürür. Burada dört kalp. Domuz eti yiyorum, haram biliyorum. <laughs> Ama yemek zorundayım. Köy falan yok mu? Aa, inek. Keşke o madene gidebilseydim ya. Oha, kaç tane inek lan? Tamamdır. Tam yetiyor. Neredeyse. Heh, kömür. Tamam, o sırada biz de yemek toplayalım. Bir bakalım nerelerde. Ee, nerelerde? Aha, domuz. Tamam, üç tane topladım. Tamam, bunlar pişsin. Oh, güzel. Böyle Müslüman yemeğini de yedik, harika. Aldım eti. Şuradaki koyunu öldüreceğim. Aha, tamam. <clears throat> E sen niye tek de ölmedin? Tamam, şimdi gidelim oraya. Ya abi gece olmasın ne olur ya. Hemen kendime bir ev yapmam lazım. Geceyi atlatmak için.
Hemen ev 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 ev. Hatta ben direkt kaçıyorum. Bunu da alıp yürüyüp gidiyorum. Görüşürüz. Ben gidiyorum. Köy bulmaya. Tamam, bay bay. Şimdiden başladı. Hayır. Hayır. Abi ne ara başladı bu? Umarım iskelet gelmez. Oha. Oha. Arkamı döndüm de canavar doluyor. Lan iskelet var. Zombi var. Harika. Zombi köylü köy mü bulduk acaba? Köy mü yakın? Oh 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 oh. Lan. Dur, full zırhlı şeyi öldüreceğim. Oha, ama siz fazla oluyorsunuz. Lan bu ne? Oğlum sen şaka mısın? Ee, tamam. Arkadaşlar anlaşabiliriz, anlaşabiliriz. Bakın herkes şu elmas zırhlıyı öldürsün. Elmas zırhlı kazanırız. Okey mi? Bence okey. Ya. <laughs> Öldürdüm, öldürdüm. Tamam, çıktı, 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 çıktı. Ya bu ne ya? Şunu öldüreyim o zaman. Hayır, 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 hayır. Bir kalp, bir kalp, bir kalp. Vallahi billahi, vallahi billahi. Gelme. Dol sen de artık. Uf, tamam. Creeper'cık. Minik creeper'cık, taktıcık. Cici. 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 Çıkamadım bir türlü. Cici Creeper gitmiş. Cici zombiler. Cici. O kadar cici ki. Çok akıllılar. Akıllı zombiler. Beyinleri çok fazla. Evet. Harika. <laughs> Evet. Çok akıllısınız. Siz zeka üstüsünüz. O kadar akıllısınız ki yüz milyon insan öldürecek kadar akıllısınız. İskelet var. Ee, kaçamıyorum. Çok zor. Niye ben bu modu seçtim? Kaç, kaç. Of. Çok zor bu mod. Oh, sonunda düz bir arazi.
Etrafımı göreceğim ya, şükürler olsun. Köy vardır umarım ya. Oha, köy gördüm. Yes. Allah'ım sana şükürler olsun ama biraz zorlu bir yerden geçeceğim. Şöyle. Şükürler olsun. Abi gündüz olsun da demir golemi öldürelim ya. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Oha. Ela kuvvet. Lan lan. Koş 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 koş. Koş. O tamam, demir golem burada. Koş. Köyler, bence siz evlerinize gidin. Harika olur çünkü. Tamam bay e, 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 görüşürüz. Oh, bir gün atlattık ölmeden. Tamam, harika. Şimdi olmuş gündüz. İşim var bugün. Şöyle havuçları toplayalım ilk öncelikle. Tamam, bu kadar yemek bize yeter. Şimdi demir golemi öldürmek için e, dört taneydi değil mi? Bu arada üç tane. Ama ben yine de ne olur ne olmaz dört tane koyuyorum. Acaba demir golem bana tekme atar ama denemeyeceğim. Tamam. Kaç demir? Çok sinirlenmeye başlıyorum. Neyse. Ya demirci yok mu ya? Neyse, buradan bayağı bir odun da alırız. Aa, bu işe yarayacak. Harika. Yemin ediyorum güzel bir şey. Ama seviyesi gitmesi çok kötü bir şey. Mesela hemen havuç toplayalım şuradan. Bu bunun için kullanılmazdı bu arada. Evde denemeyin. Aa, kaplumbağa. <clears throat> Tamamdır. Merhaba kaplumbağa. Sana bir hediyem var. Al bunu. Tamam. <clears throat> Umarım pazarcılık yapıyordur. Abi o pazarcıdan değil ya. Böyle otuz iki saman şeyi karşılığında zümrüt veriyordu. Hah, bu olabilir belki. Hadi bari sen öyle yap ya. Yes, yes, yes. Tamam, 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 tamam. Bulduk adamımızı. Hemen böyle. Oh. Para kazanacağız ha.
Tamam, üç tane yeter. Şimdi bir köylü acaba bir şey karşılığında takas yapıyor mu? Bir demirci köylü bulalım. Aha. Aha dur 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 dur. Şşt, bekle. Aa. Bir saniye arkadaşlar. Biz bu bunu düşünelim. Hemen vermeyelim parayı. Bir bunlara bakalım. Burada açtım, çok azalıyor. Havuç neden bu kadar az? Tamam. Sen de aynısın. Sen de aynısın. Pardon, aynı değil. Lan. Ha tamam. Bir an şey verdim sandım. Ne siz bilirsiniz. Bu demirciye benziyor. İki tane kaplumbağa. Hmm. Hiç hiç kabul etmiyorum. Bu dolandırıcı. Demek ki buranın çalışanı. Ee, arkadaşım üzgünüm. Kendime ev yaparken kullanacağım çünkü. Hadi görüşürüz. <sighs> Harika bir gün. Yatağımı alamıyorum. Harika. Tamam. Biz golemi öldürdük. Abi güzel bir pazarlık yapan biri yok mu? Adamca. Bu pazarlık bile yapmıyor çakal. Aha. Şu kitap filan satar ha. Sen ne satıyorsun abicim? Oha. Abi sen dolandırıcısın. Sen dolandırıcı var köyde, dolandırıcı. Orada alayım. Bak bunun e, harita halini yedi zümrütü satıyor dolandırıcı. E, bu arada arkadaşlar e, sakın siz dolandırıcılık yapmayın. Çünkü çok kötü bir iş. Hiç para kazanmıyorsunuz. Şaka şaka, o yüzden değil. Allah'ım neyse biz o pantolonu alalım ya. Yapacak bir şey yok. Nerede o? Şu galiba. Aynen bu. Tamam, teşekkür ederim. Hemen giyeyim şöyle. Çok teşekkür ederim abi. Oha. Adam da varmış zaten.
Başka gerekli bir şey yok. İyice odun toplayalım ve gidelim buradan. Yürüyüp gidelim. Şöyle topluyoruz her şeyi. Bu arada bu video biraz uzun sürecek arkadaşlar. Hatta bir saat bile yapabilirim. O kadar. Oh. Kaç tane? otuz bir yetmez. Ne? otuz bir mi? Hayır hayır. otuz iki otuz iki yok. Hayır hayır hayır. Asla. No no no. otuz bir kabul etmiyoruz. Nedensiz bir şekilde. Küfür olduğu için. Evet, yine bir çıkan küfürmüş. Bilmeyenler için. Ya benim envanterimi boşaltmam lazım. Heh, tamam. İlk öncelikle biz çakmak yapmayacağız. Ee, şunu at. Hmm, hmm, şunu at. Hmm, bilmiyorum, başka bir şey atamam galiba. Şunu at. Tamam. Üst katta ne var? Ya burada sandık vardı ya. O da yok. Neyse biz toplayalım bayağı. Bu arada arkadaşlar, neyse ben bunu anlatmayacağım. Şöyle. Oha tamam, kırk sekiz yeter. Gidelim artık arkadaşlar. Bizde kömür var mıydı? Evet. Çubuk da var mı? Yokmuş. Tamamdır. Kendimize ev yapacağız. Ben kendime bir ev seçeceğim ve şurası. Evet, ben bu evde yaşayacağım. E, harika. Gerçekten şaka yapmıyorum. Tamam. Burayı biraz doldurmamız lazım. Ee, bu biraz yıllar sürebilir ama ben bunun için uğraşmayacağım. Tamam, bence güzel oldu. Buraya istediğim şeyi koyabilirim. Şöyle.
Tamam. Benim yatağım üst katta olacak. Öyle istiyorum. Bu gelen misafirlerim için. Tamam. Tamam. Şimdi arkadaşlar benim pişirmem on tane şey var. Bir de şurada pişireceğim. Tamam. Şimdi biz burada spawn point alalım ilk öncelikle. Tamamdır. Önemli eşyalarımızı koyalım. Şöyle. Bir sürü önemli eşyalarımız var. Hı. Hele demir çok önemli. Oğlum neredeyse sığmayacak yani. Tamam. Şimdi gidebilirim. Olmuş bu arada. Tam da gidecektim bak. Beni oyalıyorsun şu an. Ee, biftekler buraya. Bunlar da buraya. Bunlar da buraya. Kömürler al. Buraya. Kömürler buraya. Oh tamam. Uğraştıktan sonra artık gidebilirim. Tamam. Oh be. Rahatladım. Şimdi biraz iskelet öldürme vakti. Hmm, arka bana. Bizim cam. Hmm. Şimdi biz ne alacağız? Tabii ki de demir. O yüzden maden bulmam lazım. Maden bulmak için de işte siz biliyorsunuz. Uzaklara gitmem lazım. Şurada maden var. Ah, zorlu modu ee, şey zorlu modu kolay modda geçiriyoruz. Harika. Harika. Arkadaşlar gidemeyiz. Neden biliyor musunuz? Zırhlarımı çıkartmadım. Harika. Harika, harika, harika. Hemen zırhlarımızı çıkartalım. Havalı mavalı çukuli bukuli şeyimi beğendiyseniz teşekkür ederim. Havalı mavalı çukuli bukuli şeyim.
Ama sığmayacak ya. Ya beni neden bu kadar uğraştırıyorsunuz? Nedeniniz mi var? Oh. Tamam be, tamam be. Şimdi ben sunucularda bir sürü V I P almış kişiyi öldüremedim. Lan bebek zombi gelme ya. Neyse zaten öyle. Ne oldu lan? Ne oldu? Ee, ben niye oyundan çıktı? Ee, sen şaka yapıyorsun. Sen şaka yapıyorsun. Hayır. Abi, ya şaka mı ya? Notch sen benim oyun. Ya ölünce niye böyle oluyor? Ya tipe bak. Neyse videomuz da bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.